Yani
Ama hediye ben, ben, ben hediyeyim zaten sana.
bu mu bana verdiğin değer? Bir yılbaşı hediyesi bile almayı çok mu gördün bana?
Hayır. Ya küçücük maddi bir şeyle. Sen ne aldın Adnan? Söz tepsisi.
Kendinden bir şey ver. Yo, kendinden bir şey verseydin.
Söz tepsisi.
Kendinden bir şey verseydin.
Zaten alacağım bir şey bana hediye diye almışsın. Sen niye bana özel bir hediye almadın?
<laughs> Özel bir hediye almadım mı sana?
Almadın. Söz tepsisi aldın.
Sana ben
Onu zaten ben mi alacağım yani? Adnan sen alacaksın.
sana ben hiç özel hediye almadım mı hayatım?
Aldın. Ama doğum, o doğum günü. Bu yılbaşı hediyesi başka bir şey.
Yüzüğü de bulmuşsun.
Evet.
Kaybettim diye orayı, o gün burayı feryat figan ettirdin.
Helal olunca çabuk ortaya çıkıyor. Üç kere kaybettim daha önce.
Adnan, bıyık serumunu sürdün mü kardeşim?
Sürdüm kardeşim.
Bu arada Didem sana hediye almamış. Seni hafta sonu hiç düşünmüyor. Hiç aklına gelmemişsin.
Hmm. Adnan.
Niye ben bir şey yaptığımda bak Gamze'nin ağzına laf veriyor diyorsun. Bak senin de yaptığında Gamze'nin ağzına laf verdin. Beni düşünmediğini söylüyor.
Desin olur demez.
Beni düşünmüyor musun sen?
Alamadım. Vallahi alamadım. Zamanım yok. Nedir ya?
Bak şimdi kardeşim, sana anlatıyorum durumu, izle hadi.
O bir gün önce olmuş, o bir gün sonra olmuş. Ne önemi var ki? Çok önemi var mı hangi gün olduğunu?
Şöyle gel.
Çok önemi var mı?
Nasıl çok önemli var mı? Ben pazartesi bunun heyecanıyla geldim burada.
Ben de seni çok özledim aşkım.
Ben pazartesi onun heyecanıyla koşa koşa geldim. Dedim ki gideyim hediyemi alayım.
Hmm.
Hı?
Şu an...
Ne?
<laughs> Ya lan.
Yani evde sana ait bir şey de getirebilirdim.
Ben sana o gün verdim, kabul etmedin.
Bu evde sana ait olan bir şeyden bahsetmiyorum hayatım. Kendi evinde. Sana ait bir şey. Ne bileyim çocukluktan kalma bir bebek eşyası olabilirdi. Bir manevi bir değer olabilir. Ya en azından beni düşündüğünü, en azından beni düşündüğünü hissetseydin.
Öyle bir şeyim yok ki. Manevi değer, öyle, öyle bir şeyim yok. Öyle bir şey yok.
Bu mu yani bana verdiğin değer? Hı? Niye? Neden?
<laughs>